yaklaşık 33 yaşındayım. Yaklaşık 18 yıl çalışıyorum bu meslekte. Hava sıcaklığından, bir de ateşin karşısında sıcaklığı. Peki Hatay'da hava sıcaklığı bir de buradayken daha da sıcaklığı. yani Hatay'da yaklaşık 40, 40 derece bir de dönerin karşısında 50 60 derece çıkıyor. 10 saat çalışıyorum. Peki abi zor olmuyor mu? Yani biraz zordur. Yapacak Ama bir şey yok. Seviyor. Mesleği seviyoruz yıllardır çalıştığımız için alış alıştık bu mesleğe. Ne yapıyorsun böyle? Çok sıcak oluyor. Çok olunca yani sabır çekiyoruz başka çare yok. Hava çok sıcak olduğun zaman soğuk su içiyoruz. Serinleniyoruz. Enseye koyuyoruz. Buz koyuyoruz. Peki abi ee, bu mesleği gençlere tavsiye eder misin? Tavsiye etmem. Ne abi? Zor olduğu için biraz. Yani çıraklar şimdi bu zamanlarda zor yetişiyor. <laughs> yani hava sıcaklığından o etkisi. Geçen daha sıcak bu yıl daha sıcak. Bu, bu yıl daha sıcak. Kışın daha güzel. Niye abi? Ha, dışarısı yağmurlu olduğu için. Burası iyiydi. Ama yazın oldu. yazın olunca kötü oluyor. Ya zayıflama oluyor. Kış, yazın zayıflama oluyor. Sıcaktan dolayı. Ne kadar tahmin? Yani belli olmuyor. 2-3 kilo değişiyor. Peki abi e, günlüğün ne kadar? Günlüğüm iki, e, 2000 lira. Tamam. Anladım abi. Eklemek istediğin bir şey var mı abi? Yok teşekkür ederim. Peki daha ay bitmedi. Bir yaz. Bir Ağustos. Ay daha var abi. Evet. Nasıl geçecek bu? Gelecek ay daha fazla sıcak olacak ama mesleğimize devam edeceğiz. Severek, severek sev bu mesleği yapacağız. 我啥子也没买。 Você já the